Hürmüz, dünya tatlısı. Güzel mi güzel, endamı dillere destan. Efendim yer İstanbul, Taş Kasap. Bundan tam yüz yıl önce. Derler ki bu dünya tatlısı Dilber'in yedi tane kocası varmış. Ve yedisinin de birbirinden haberi yokmuş. Rivayet odur ki saçını kocasına süpürge eden Hürmüz bir gün hapishaneye kocasını ziyarete gittiğinde bir de öğrenmiş ki kendisi dışında kocasının altı tane daha karısı varmış. O günden sonra o fedakar Hürmüz gitmiş. Yerine güzelliği dillere destan. Erkekleri parmağı oynatan, parmağında oynatan, fettan mı fettan bir kadın gelmiş. Hem kocasından hem erkeklerden intikam alan Hürmüz bir doktora da abayı fena yakmış.
Çekilebilirsin canım.
Seni sunuyordum ama.
Ben kendimi sunarım.
İyi seyirler.
İşte o Hürmüz de benim. Daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok. Ay az önce masalımıza başlayan o boş fazla anlattıklarına inanmayın siz. <laughs> Yedi koca, yok deve. <laughs> Benim. Evet, şimdi bir saymam gerekiyor. Bir, iki, üç, dört. Ay bunu çok seviyorum. <laughs> Beş, altı, Sahi be, yedi taneymiş. Ne oldu? Fazla mı geldi? Senin kocan sana yetebiliyor mu kız? <laughs> Ay bu devirde yedi koca az bile. Bunun sabahı var, e, öğleni var, e, akşamı var. Gece de sen zaten hiç boş geçmez. <laughs> Var da var. Ben de bir koca yetemeyince böldüm, bölüştürdüm. Yedi tane yaptım, ne yapayım? <laughs> Hatta bazen sekizinciye bile ihtiyaç duyuyorum. <laughs> Sen niye öyle kabus karılar gibi baktın amca? Amca, sana diyorum. Çıkışta yanıma gel. Belki sekizinci koca olursun. <laughs> Böyle işte. Yedisinin kuyruğunu birbirine değdirmeden geçinip gidiyoruz. E tabi bunlarla aramda bir şey geçiyor mudur? <laughs> Onu da Hınzır amcanın hayal gücüne bırakıyorum. Çıkışta yanıma gelmeyi unutma serseri. <laughs> Ay. Ama bir doktor var ki tam şuramı yakıyor. O zaman aman doktor canım cicim doktor, derdine bir çare. Çaresiz dertlere düştüm. Doktor beyim bak. Haydar! Haydar koş!
Ay ne var be, işim var.
Haydar koş diyorum, o geçiyor, koş! Haydar!
Ne var kız, işim var diyorum.
Haydar! Haydar bak! Bak doktorum geçiyor, civanım geçiyor bak!
Nerede kız, hangisi?
Bak orada işte bak.
Şu güzel götlü mü?
Ay evet o kötü güzel olan.
Oha göte bak.
Ay Haydar ben bittim.
Ay ben de ben de.
Ay Haydar ben öldüm.
Ay benim mezarımı bile kazdılar.
Anneciğim, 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 anneciğim.
Babacım babacım babacım.
Ay, ay, ay her yerim ağrıyor anneciğim.
Ay benim en çok kalbim ağrıyor.
Ay öldüm de cennete mi düştüm?
Ay, ay bana cennet bile az.
Ay bu doktordan başkası beni iyileştiremez.
Ay bu doktor gelsin benim sağıma soluma, önüme arkama, altıma üstüme, başıma götüme, aa, yedi sülaleme.
Ya.
Baksın, baksın.
Ya sana ne oluyor geri zekalı?
Vurma kız, vurma.
Hasta olan benim.
Ne oldu kız, neyin var?
Ay Haydar çok kötüyüm. Başım ağrıyor, bir dişim ağrıyor, bir karnım ağrıyor. Ay çok kötüyüm.
Bana bak kız.
Ne?
Yoksa sen hamile misin?
Ya saçmalama! Saçmalama! Git doktor çağır diyorum, geri zekalı.
Numaracı orospu.
Ay o zaman. Maestro! Uyuma!
Ateşe baca lazım, kitaba hoca lazım, bana bir koca lazım, o da bu gece lazım. Ama çalkala. Ay, kocam geliyor.
Gel doktorum gel. Gel Hürmüz'üm hasta olmuş, şunu bir yediver.
Vah vah.
Serseri.
Haydar. Ya Haydar. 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 Siktir git. Ay doktor bey. Doktor bey.
Oha.
Doktor bey. Doktor bey.
Vah vah. Geçmiş olsun efendim. İyi tesadüf. Ben denizde hastaya çıkmıştım. Hayırdır inşallah hanımefendiciğim. Neyiniz var?
Ay doktor bey dayanamıyorum. Ölüyorum. Öldürün beni.
Telaş etmeyin efendim. Şimdi anlarız. Lütfen doğrulun şöyle.
Ah, dokunmayın sakın. Günahtır.
Ama ben doktorum. Sizi muayene etmem lazım.
Ay dünyada olmaz, utanırım.
Nabzınız...
Allah aşkına doktor.
Nabzınızı sayacağım efendim.
Ben sayıp söylerim size. <laughs> Bir, iki, üç, dört, beş.
Hmm. Ama öyle olmaz efendim.
Ay diğer türlü de hiç olmaz efendim. Hem acı babam size elimi değdirdiğimi duyarsa
Uhu!
öldürür bu kulunuzu.
Peki anlatın bana. Nasıl bir ağrı?
Ay, ay, ay şey müthiş.
Hı?
Ay müthiş bir ağrı efendim. Böyle bir baş ağrısı, bir diş ağrısı, bir karın ağrısı. Ay, hepsini üst üste koyun bin beter.
Peki nerenizden başlıyor?
Neremden başlamıyor ki? Şuramdan başlıyor. Şöyle iniyor. E buralarımda geziyor. Bir buraya sapıyor, bir buraya, bir buraya sapıyor, bir buraya. E sonra yavaş yavaş aşağılara iniyor. İniyor, iniyor, iniyor. Ay şu anda saplanıp kalıyor.
Affedersiniz. Müttahil misiniz?
Ha, efendim?
Yani beyiniz var mı derim efendim.
Ay ne ayıp şeyler soruyorsunuz doktor bey. Ay hiç babam beni göreceği bile çıkarmaz.
Acaba bu da sorulmaz ki. Peki sizi nasıl yedeyim efendim?
Ay nasıl istersiniz? Yapacağınız her iğneye razıyım. Oo. <laughs>
Bakınız güzel efendim. Asrımızda artık her şey biliniyor. Kendini acılara hocalara elletme devri bitti. Bunu kabul etmelisiniz. Bakınız güzel efendim. Ben doktorum. Siz de hastamsınız. İnanın şu an sizi karşımda bir kadın olarak görmüyorum.
Aa, Haydar olarak mı görüyorsunuz?
Biri Haydar mı dedi?
Haydar! Siktir git!
Hayır efendim. Hastamsınız. Hadi verin nabzınızı ölçeyim.
Ay. Allah, Allah. Şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun Allah'ım, şükürler olsun. Ay, ay Allah'ım sen beni affet, Allah'ım sen beni affet. Ay gıdıklandım.
Harika.
Anneciğim de öyle derdi.
Ne derdi?
Bileklerin derdi, çok güzel derdi. Kollarım da çok güzelmiş. Anneciğim derdi.
İzin verirsen sır- sırtınızı dinleyeceğim efendim.
Aa, kulağınızı mı koyacaksınız sırtıma?
Hayır, aletimi.
Ne? Ay. Ay çıkmıyor mu?
Çıkacak, çıkacak.
Ay yardım edeyim mi?
Yok yok efendim, benim çıkaramayacağım alet yok.
Ay kıstırmayın, dikkat edin.
Yok yok, kısmaz.
Ay çıktı mı?
Çıktı çıktı.
Bu mu?
Bu.
Bu kadarcık mı?
Evet, bu kadarcık. Önemli olan boy değil, işlevi. Şimdi derin derin nefes alın. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Ah deyin.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Bir daha.
Aa!
Harika.
Ay hangisi?
Sesiniz efendim, sesiniz önünü dön.
Ay, ay ne oluyor be?
Göğsünüzü dinleyeceğim efendim.
Ay ama günah size.
Bana bana.
Ay, ay yaklaş o zaman. Yaklaş yaklaş.
Evet.
Gel gel sana bir şey göstereceğim.
Göster göster. Me, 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 me.
Ay, ay doktor bayıldı bana. Ay doktor işimiz var, bayılma şimdi.
Ay, ay adam gitti vallahi. Nabız normal. Ateş yanıyor. Ay doktorum. Ay doktor bey. Doktor bey. Doktor bey.
Me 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 me.
Ay! Ay neresi? Ay neresi?
Gelin buraya efendim, göğsünüzü dinleyeceğim efendim.
Ay olmaz efendim, olmaz.
Ben doktorum efendim, buyurun gelin efendim.
Ay burada olmaz diyorum, bu kadar kişi var.
Tıpta utanmam olmaz efendim.
Ay olmaz diyorum, olmaz. Aa, olmaz efendim. Ay olmaz. Haydar! Sıçtım ağzına şimdi.
Çok güzel.
Amcaoğlu! Sonunda seni buldum lan ibne. Şerefimizi iki paralık ettin.